Gezgin Gözüyle programımızın ilkine başlamış bulunuyoruz. Gezgin Gözüyle programımızın ilkine başlamış bulunuyoruz. Gezgin Gözüyle programımızda neler yapacağız? Kastamonu'nun ara sokaklarını gezeceğiz. Kastamonu'nun tüm mekanlarını gezeceğiz. Kastamonu'nun Kastamonu ile ön plana çıkmış olan ahşap konaklarını gezeceğiz. Ahşap konaklarını gezmeden önce ilk defa, ilk olarak sizlere Kastamonu'yu buradan, seyrangahtan bir tanıtalım, gösterelim istedik. Bundan sonraki çekimlerimizde de konaklarımıza ineceğiz ve konaklarımızın içinde yaşayan, daha önce yaşanmışlıkların olduğu, belki dört beş kuşağın bir arada yaşadığı konakları sizlere tanıtmaya çalışacağız. Restorasyonlar yapılanlar var, yapılmayanlar var, yapılıp da halen yine kendi kaderine e, terk edilmiş olanlar var. Bunları göz önüne sermeye çalışacağız. Kastamonu'da sizlerle birlikte olmak çok güzel olacak. Öncelikle nereden seyrettik Kastamonu'yu? Seyrangah Tepesi'nden. Mükemmel bir görüntüsü var. O çatıdaki eski kiremitlerin kendini anlatması. Şimdi yavaş yavaş konakların arasından aşağıya doğru gidiyoruz. Nereye uğrayacağız? Eğer birkaç evin sahibini bulursak evin içinde dolaşmaya çalışacağız. Maalesef buralarda şu anda restorasyonu yapılmış ama kimseler gözükmüyor. Bir aşağıya doğru inelim. Bundan sonraki istikametimiz çünkü Saat Kulesi'ne doğru olacak, aradaki konakları gezerek. Şimdi dört tane esas önemli e, mahalle var burada. E, eski konakların yer aldığı. İsmail Bey Mahallesi, Hisarardı Mahallesi, Akmescit Mahallesi, Hepkebirler Mahallesi. Bunların muhtarlarıyla da görüşeceğiz. Neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor. Turizm için daha çok ön plana çıkmamı, daha, turizm için ön plana çıkmak için daha neler gerekiyor? Aşağı doğru ilerleyelim, merkeze doğru gidelim.
Sarı Konağın önündeyiz. Aynı zamanda kabak da yetiştiriyorlar. Sar- Seyrengah'tan inerken Sarı Konak benim için şöyle e, önemli. Şahsın restore ettiği tamamen. iki bin on yedi yılında başlandı restorasyonuna. Halen devam ediyor ve şahıs restorasyonu yapılıyor. Şimdi diğer konakları gezerken bu şekilde şahısların yaptırdığı restorasyonu yaptırdığı çok konaklar var. Hem bunları göreceğiz hem de kamunun yaptırdığı restorasyonları göreceğiz. Kastamonu için konaklar çok önemli. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Eğer içeride birisi varsa çok güzel, mükemmel bir konak. Bir kapısını çalalım bakalım. Merdivenleri kayrak taşlarıyla yapmışlar. Söylemiştim. iki bin on yedi yılında başladılar restorasyonuna. Halen devam ediyor. Onun için şu anda kapı tokmakları, kapının görünümü mutlaka yapılacaktır. Ama çok güzel bir konak. Deminden önünde gezerken içeride bir karartı gördüm. Belki de birileri var. Ah, Cem Bey.
Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Ya dışarıdan konağa bakıyorduk da en azından restorasyonu herhalde devam ediyor.
Evet. Devam ediyor, evet. Ben de şu an iş kontrolüne geldim.
Bu konak hakkında biraz bize bilgi verirseniz çok memnun oluruz. Benim için en önemli olan burada restorasyonu sizlerin yapması.
Tabii ki, tabii ki.
Yani şahıs olarak.
Evet.
Sarı Konak'ta şu anda üçüncü katın balkonundayız. Kastamonu'nun her santimetre karesini gezerken duygulanmamak elde değil. Üç katlı ahşap bir evde büyüyen, çocukluğu orada geçmiş birisi olarak böyle ahşap evleri gördüğüm zaman çok duygulanıyorum. Yapıldığında da çok büyük mutluluk duyuyorum. Bunu da bu program boyunca konakları gezerken yaparken çok sık dile getireceğim diye düşünüyorum. Şimdi çok güzel panoramik görüntüsü olan Sarı Konak'ın üçüncü katındaki balkondayız. Mükemmel bir görüntü var. Sarı Konak'ı anlatması için şu anda burada bulunan Cem Dilimel'le bir söyleşi yapalım istedik. Bize Sarı Konak'ı anlatır mısınız?
Hoş geldiniz Bülent Bey. Programımız da hayırlı olsun. İsmine bayıldım. Gezgin Gözüyle muhteşem bir isim olmuş. Hayırlı olsun. Kastamonu tanıtımında çok yararlı olacağına inanıyorum.
Sarı Konak işte bin sekiz yüzlü yıllarda e, bir Rum mimarisi. Yani e, Kastamonu'da Rumlar, Osmanlı, Türkler e, hep beraber yaşadıkları dönemde e, buradaki bir ruhban okulunun e, kurucu papazına e, yapılmış olan bir e, ev, tahsis edilmiş bir ev. E, müthiş bir sanatsal e, özellikleri var. E, burayı biz iki bin sekiz yılında önünden tesadüfen geçerken keşfettik. O kadar büyük bir harabeydi ki artık yani inanın içine girilebilir durumda değildi. Yıkılmak üzereydi. Ama Kastamonu'ya en hakim, muhteşem bir dışarıdan yani o çürük hali bile insanı büyülüyordu. Ve buradan geçerken e, aşık olmamak mümkün değildi. E, nasip oldu. E, son sahipleri e, bize burayı e, sattılar ve biz de aldık. Büyük bir arge sonucunda nasıl yapabiliriz? Yani öyle bir yapmamız lazım ki aslında geri çevirebilmemiz lazım. O günkü ahşabı bulabilmemiz lazım, o günkü ustayı bulabilmemiz lazım, o günkü taş ustasını bulabilmemiz lazım. Ve bunun araştırmasını yaparken tabii ki hemen Alasya üstünü bir kere daha fazla çürümeden, e, çürümeyi durdurabilmek için hemen bir çatıyı onardık. Alt kısımlarına geçmek için de bir argemiz başladı. Artık Kastamonu'da yıkılmak üzere olan, odun olarak satılacak olan enkaz malzemeleri bulduk. Ve bu enkazları temizlediğimizde muhteşem keresteler çıktı. yüz elli yıllık keresteler çıktı. Bu keresteleri artık çalışmış, bundan sonra da e, hareket kabiliyetini yitirmiş, muhteşem desenli ahşapları bulduk, bunları topladık. Köy ustalarını bulduk. Kastamonu el sanatları ustalarını bulduk. Ve onlarla e, yoğun bir planlama, iyi bir tabii ki e, anıtlardan e, aldığımız bir projemiz var. Projemizi onaylattık. İl Kültür Müdürlük yerlerinde onaylattık. İyi bir mimari çalışmadan sonra da iki bin on yedi yılında start verdik ve restorasyona başladık. İşte iki yıl sürdü. Artık son toparlanmalarını yapıyoruz. İşte görüyorsunuz hala restorasyonda, inşaattayız. Muhteşem bir kimliği olan bir yapı Sarı Konak. İşte şu anda balkonda da bulduğumuz Kastamonu'nun hakim, panoramik, görsel güzelliğinde. Üç katlı, sekiz odası, aşağıda o günkü şartlar için gerekliymiş. Taş bölümde, bir katta taş bölüm var, mutfak olarak da kullanılan aşağıda, bahçe katı. Orada bir ahırı bulunan ve içinde e, buzdolabının olmadığı dönemde bir mağaradan yapılmış bir ambarı ve buzdolabı olan e, müthiş bir yapı. Biz bu yapıyı yaparken aslında çok sadık kaldık ve e, ahşabın Kendini gösteren en büyük şey de e, deseniydi. Bu deseni kaybetmemek için sadece empenyeden destek aldık. Muhteşem e, vernikler kullandık ama deseni koruduk. Yani son zamanlarda yapılan e, restorasyonlarda gördüğümüz çok büyük hatalar var. Bu da ahşabın tamam masif, masif bir binaya ruh katıyor. Fakat masifin e, kimliği de onun deseni. O kimliği yok etmememiz gerekiyor, boyamamamız gerekiyor. Ham haliyle korumamız gerekiyor. Bunu yaparken çürümesini önlemek için koruyucu maddeler var. Hatta günümüz teknolojisinde o kadar güzel malzemeler var ki yani bu yapıları bir yüz yıl daha ayakta tutacak, iki yüz yıl daha ayakta tutacak güzel malzemeler var. Biraz emek vermek, sevmek e, ve ilk önce sahip olmaktan daha çok bir sonraki kuşağa miras olarak bırakabilecek eserler yapmamız gerekiyor.
Bir ara bu konağın vali konağı olarak da kullanıldığını duymuştuk.
Evet, evet, evet. Tabii ki e, bin dokuz yüz on sekizli yıllardan sonra Kastamonu'daki Ruhban Okulu kapandıktan sonra e, özel mülkiyete geçmiş ve Kastamonu'daki vali konağının yapımı sırasında da burası valilere tahsis edilmiş bir konak. Yani Kastamonu'nun her bir konağının ayrı bir hikayesi var. Ama Sarı Konağın bambaşka hikayeleri var. Ee, yani muhteşem bir yaşantıları var. Bir sonraki programda da isterseniz onlara değiniriz. Hatta o zaman da e, restorasyonumuz da bitmiş olur.
İnşallah.
Kahvemizi içerken, şark köşesinde otururken de e, hikayelerinden bahsederiz.
İnşallah. Cem Bey'in de söylediği gibi Kastamonu'da her konağın ayrı bir hikayesi var. Bu hikayeleri sizlerle buluşturmak için Gezgin Gözüyle devam ediyor.